Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sumak bitkisinin meyvesi küre biçiminde, tek tohumlu, esmer, kırmızı renkli ve ekşi lezzetli olur. Güney Avrupa, başlıca Sicilya ve Akdeniz çevrelerinde yetişir. Türkiye'de de yaygındır. Uygun yöntemlerle kurutulduktan sonra sofra tuzuyla karıştırılarak öğütülüp baharat olarak kullanılır. Özellikle soğan salatalarında kokuyu azalttığı için tercih edilir. Faydaları: Sumak güçlü antioksidan özelliklere sahiptir. Bu nedenle serbest radikallerin neden olduğu hücre hasarını önleyebilir ve kalp hastalığı, kanser gibi hastalıkların riskini azaltabilir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Sumak anti-inflamatuar özelliklere sahiptir. Bu nedenle iltihaplı durumlarla ilişkili hastalıkların ve gribal durumlarda fayda sağlar. Örneğin artrit, astım, bağırsak iltihaplanması gibi hastalıkların semptomlarını hafifletebilir. Sumak sindirim sağlığı için de faydalıdır. Yemeklerde kullanıldığında sindirimi kolaylaştırır ve gaz, şişkinlik, mide krampları gibi sindirim sorunlarını hafifletebilir. Sumak kilo yönetiminde faydalı olabilir. Yemeklere ekşilik katarak iştahı azaltabilir ve daha az yemek yemenize yardımcı olabilir. Sumak doğal insülin içerdiğinden kan şekeri seviyelerini düzenleyen özelliklere sahiptir ve diyabet tedavisinde yardımcı olabilir. Sumak ayrıca cilt sağlığı için de faydalıdır. Antioksidan özellikleri nedeniyle cilt hücrelerini korur ve yaşlanma belirtilerini azaltabilir. Bazı araştırmalar sumaktaki bazı bileşiklerin kanser hücrelerinin büyümesini önleyebileceğini ve kansere karşı koruyucu bir etki sağlayabileceğini öne sürmektedir. Sumağın kullanımı. Yemeklerde kullanımı. Sumak baharatı yemeklere ekşi ve ferah bir tat veren lezzetli bir baharattır. Sumak baharatı yemeklere ekşi bir tat verir. Özellikle mezelerde, salatalarda, et yemeklerinde, sebzeli yemeklerde, pilavlarda ve çorbalarda kullanılabilir. Sumak soslarda kullanılarak yemeklere daha fazla lezzet ve aroma katar. Yumurta, omlet, peynirli tost gibi kahvaltılıklara ekşi bir tat vermek için kullanılabilir. Taze olarak da kullanılabilir. Taze sumak genellikle zeytinyağı, limon suyu ve sarımsakla karıştırılarak salatalarda ve et yemeklerinde kullanılır. Sumak çayının hazırlanması. Sumak baharatından çay da yapılabilir. Sumak çayı, sumak baharatının kurutulmuş ve öğütülmüş yapraklarından yapılmaktadır. Sumak çayı hazırlamak için bir çay kaşığı sumak baharatını bir fincana alınmış kaynar suya ekleyerek 5-10 dakika kadar demleyebilirsiniz. Sumak baharatı genellikle ekşi bir tat olduğundan tatlandırmak için bal veya limon suyu eklenebilir. Sumak çayını soğuk olarak da tüketebilirsiniz. Sumağın yan etkileri. Sumak baharatı genellikle güvenlidir ve herhangi bir yan etkisi nadir olarak görülür. Bazı kişilerde alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Bu nedenle sumak baharatını alerjisi olan kişilerin kullanmaması önerilir.
Sumak baharatının yüksek miktarda tüketimi mide rahatsızlıklarına neden olabilir. Özellikle mide ülseri, reflü ve gastrit gibi sindirim problemleri olan kişilerde sumak baharatı kullanımından kaçınılması önerilir. Sumak baharatı genellikle sadece yemeklere eklenerek kullanılır ancak bazı yörelerde salatalarda da kullanılabilmektedir. Aşırı tüketiminden mutlaka kaçınılması önerilir. Hamilelik ve emzirme dönemindeki kadınların sumak baharatı kullanımından fazla kullanımından kaçınması önerilir. Bu dönemlerde baharatların olası yan etkileri nedeniyle doktorunuzla görüşerek mutlaka kullanmalısınız. Sumak baharatı tuz yerine de kullanılabilmektedir. Ayrıca tuzlu bir lezzeti olmadığından ayrıca tuz da eklenebilir. Genel olarak sumak baharatı sağlıklı bir baharattır ve yemeklere lezzet katmak için kullanılmaktadır. Ayrıca herhangi bir olası yan etki için görüldüğünde doktorunuza danışmanız önerilir. Yüksek miktarlar tüketmekten kaçınmalısınız. Hamilelik ve emzirme döneminde kadınların sumak baharatı kullanımından kaçınması gerektiğini de unutmamalısınız. Ayrıca bu dönemlerde hamilelik ve emzirme dönemlerinde sumak baharatının düşüklere, erken doğumlara ve diğer komplikasyonlara neden olabileceği öne sürüldüğünden mutlaka doktor kontrolü ile fazla kullanımı sağlanmalıdır. Sağlıkla kalın.